Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki kişilik oyunu oynayacağız arkadaşlar. İki kişi oynayacağız. İki player yapalım. Şunu şuraya koyalım. Kılıcımı direkt arkadaşlar ben seçeyim. Kılıcımı seçelim. İşte ben bunu eskiden oynadığımda değişik, şimdi oynadığım değişik skinim. Ya tabii ki de şu gözlük olsun. Mükemmel. Evet, biz de mavi yapalım. Bu da aynı sanırım. Evet. Sen yap. Arkadaşlar kulaklık takılı, kulaklık tek kişilik olduğu için, tek kişilik derken bir tane kulaklık şeyi var, o yüzden kulaklık çıkartalım.
Merhaba arkadaşlar.
Bekle. Şöyle ayarladık. Go flash. İşte rakibimizi yani öldürmeye çalışacağız. Başla. Arkadaşlar benimki böyle ona doğru geliyor. Mükemmelmiş. Arkadaşlar attığınızda gel buraya. Oha, ben nasıl hasar alıyorum? Ben gider. Aa, arkadaşlar hani böyle bir tane tarzı var ya, böyle attığınızda geri gelir. Ama işte bu kötüymüş, böyle uzun mesafe gitse neyse. Gitmiyor.
İkimizin canı da azaldı.
Gelsene.
Gelsene. Çok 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 çok. Seni döverim ha oğlum. Kimsin bana karışıyorsun?
Oha, bu ne lan? Ha, bu zıplamaymış lan. Headshot. Gel buraya. Seninki arkadaşlar 12 uzağa gitmiyor, benimki birazcık uzağa gidiyor.
Oy. Diyecektim de şey bana şey dedim çok.
Elime bir gelse geldi.
Kong kong kong.
Arkadaşlar iki tane olması, bir tanesi kılıca çarpıyor, bir tanesi de.
Oo. Sizin canı daha azmış. İkimizin canı da çok az.
Emin misin?
Çok. Ben kazandım. Tamam.
Ben seni öldürdüm öldürdüm.
Ben öldüm, bittim. Gel kılıcımı geçeceğim.
Arkadaşlar şunları değiştirelim. Çünkü hatta şey yapalım arkadaşlar, iki kişilik Spare Blaze ne boşver arkadaşlar. Şunu şuraya koysak kimse rahatsız etmez. Ben şimdi kılıcım arkadaşlar bunu yapak. Sen de bunu yap.
Kılıç var mı?
Bakayım seninki tamam. Kılıç arkadaşlar, kılıç var. Her oyunda şey değişik değişik kılıçlar gelecek. Belli, biz kendimiz belli yapmıyoruz. O kendisi yapıyor oyun. İşte oyunu bu ne?
Oha öldüm. Sen ne kullandın?
Arkadaşlar bu ne? Aa! Arkadaşlar mükemmel.
Benim mükemmel benimki.
Aa! Aa! Ne oluyor lan? Ben büyüdüm.
Ben kapattım.
Ne oluyor? Ben hangi renkim?
Benim özel şeyim.
Aa arkadaşlar ben hangisiyim? Ben hangisiyim? Dur dur bekle. Hareket ettirme.
Sen mavi değil. Ben maviyim.
Hareket ettirme.
Bakalım sen hangisi? Baksana beni. Sen dövebiliyorsun ben.
Mavi benim. Arkadaşlar mavi benim. Ve kazanan ben oldum.
Bitti. Heh.
Başla.
Ha ha. Beni öldürdün. Güçlen oğlum güçlen. Hoppa. Bu ne bana saçma şey veriyorlar. Geberdim. Oğlum ikisi. Saçma şey veriyorlar bana sana.
Ben onlar beni portalla atmaya çalışacağım. Ama ben bunu kaç gün derken daha yeni ekledik arkadaşlar. Ben bunu eskiden oynuyordum zaten. Ve bitti.
Ben bir Ay, bitti.
Aa, ha ölmüşsün. Ben diyorum niye bana hala vuruyor?
Ha, bu daha güzel. Çok. Çok.
Emin misin?
Çok.
Arkadaşlar bunun özelliği
Do.
sana her şey çizebilir.
Oo, İsa.
Gel buraya. Gel buraya.
Öldüm ben lan. Bana saçma şeyler veriyorlar sana şey ya. Baksana be.
Gel buraya.
Ha, aramızda.
Kutu çizdim. Gel buraya. Oğlum resme saygılı ol lan. Ne var ya kafanı kırarım.
Öldüm.
Bekle.
Ressama saygılı olacaksın. Arkadaşlar kusura bakmayın, reklam girdi.
Oha öyle. Gel lan buraya, gel lan buraya. Gel lan buraya.
Senin özelliğin ne o? Hı.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel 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 gel.
Oha!
Gelsene kılıcımı bırak. Gel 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 gel. Gel. Oo ben kazandım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar öldü. Onun canı da az kalmıştı. Bu ne?
Bu ne? Bana ne ya? Ben oynamıyorum. Öldürürsen öldür ya.
Oyna oyna.
Aynı şeyi bana yine veriyorlar.
Gel gel bir şey göstereyim.
Çok.
Gel bak, bunun özelliğini söyleyeyim mi ben?
Çok. Öldürüyor. Baksana ya nereye attı? Ha iyiymiş.
Arkadaşlar onun canı gitmesi lazım ama benim canım gidip duruyor. Nasıl oluyor lan o?
Hayır, o şeyleri basıyorsun ya.
Hayır. Benim canım gitmiyor.
Evet. Ondan.
Ondan değil.
Bak gel oraya.
Ha, mavi ben miyim? Anlamıyorum ki.
Yine buralara bassana bir. Bir oraya bir gelsene bir. Canın gidiyor mu diye bakak.
Demiyorum ki. Ha bir dur. <laughs>
Hadi gel. Bakalım. Bak oradan can gidiyor.
Yok gitmiyor. Oradan gitmiyor.
Oradan gitti.
Tamam bekle.
Gel buraya. Bak gel. Gel gel. Ulti.
Ha, bir yere at. At bir yere.
Bak canın oradan gidiyor. Lan.
Bilmiyorum ya.
Gel buraya lan buraya. Neyse gel. Ben sana bir tuzak koydum mu gelemez.
Hadi ya gel ya. Hadi ben seni aşağıda bekliyorum.
Gel. Gel ben seni öldürmeye geliyorum. Oho.
O mis gibi sana gelmeye çalışmıştım. Arkadaşlar 2-2 sıra.
Oğlum seninki güçlü. Beni öldürür lan.
Onu görmüyorsun, senin canın gitmedi lan.
Aa, aa, aa. Dur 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 dur.
<laughs> Gel buraya. Mızrak. Arkadaşlar bu mızrak değil ha. Keşke mızrak olsa. Mızrağın özelliğini çocuk daha bilmiyor ya. Gel buraya.
Oğlum hareket et lan.
Arkadaşlar hani böyle at dövüşleri var ya arkadaşlar, böyle <laughs> mızraklarla dövüşüyor.
Oo çeviriyor da çeviriyor.
Gel. Bu ne özelliğim dolmuyor ya. Ha doluymuş lan.
Gel lan buraya. Pum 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 pum. İkimizin canına gidiyor. Ben kazanacağım bunu sana.
Lan bir dur. Kafanı geçiririm ha. Sen yani bebek gibi kaçıp duruyor. Ben sana vuramıyorum. Bu tek donduruyor.
Oğlum öldürdün beni. Bütün canımı öldürdün. Oğlum.
Gel buraya.
Oo, geberdim güzel.
Sen mi geberdin, sen mi geberdin? Hadi işte ve sofa kardeş. Yani bebekler gibi oynamayın arkadaşlar. Yani bunun gibi var ya. Bu ne lan?
Geberdim.
Yani git. Kart var ya. Gördün mü?
Ulan bu ne?
<laughs> Gel bir şey kırmızıyı da göstereyim sana.
Atıyorsun gidiyor. <laughs> Sadece. Sen niye bana attın? Ben hangisiyim? Ha, ben yeşilim.
İşte bu kartları değdirmeye çalışsam değmiyor ama.
Ben Can gidiyor mu?
Tut görürsün. Gel sen bu yeşili kaptı kendi var ya görürsün sen.
Yalan. Oo, ben bir daha bunu kapayım. Gebereceğim oğlum sen buradan. Sen gideceksin lan buradan. Bizim mahalleden gideceksin.
<laughs> Arda bu mükemmel.
Öldüm lan.
Ha bir iki duvara içine geç onu söylemeyi unuttum.
Geberdim.
Dayağımı ye lan. Oğlum dayağımı yersin lan. Yersin oğlum dayağımı, gel gel. Gel buraya. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Gel buraya gel gel.
Ben kendim hareket etmeye çalışıyorum.
Bu sefer seni yerine hareket ederim. Baya. Ha bir kez dur arkadaş.
Öldüm ya. Dur. Evet.
Arkadaşlar 4-2.
Oha. Benimki daha güzel.
Bu ne? Oo, oha, gel buraya şimdi.
Oo, arkadaşlar beni öldürecek.
Ne oluyor lan?
<laughs> Kaçma bebeğim.
Ne oluyor?
<laughs> Sen müzik atacaksın, beni öldürüyorsun. Ne oluyor?
Aa. Onu. O ne lan?
Hı. Bak benimki çok iyi kılıç oğlum. Oğlum. Senin müziğini de öldürürüz oğlum.
Oğlum böyle müziğin içine.
Oo. Go go go. Öldürsene oğlum.
Ne oldu lan? Ne oluyor?
Sen beni şarkınla öldürüyorsun, anladın?
Evet, şarkı daha güçlü arkadaşlar.
Oo, güçlenmem.
Arkadaşlar bu balta güçlü ama oynamayı bilmiyor. O yüzden bilmiyor bu balta. Ağzına ederim ha şimdi müzikle. Yani arkadaşlar kimse bana kapışmayacak. 5 4 2.
Oha oha.
Gel buraya.
Kalkan. Kalkan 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 kalkan.
Senin kalkanı bana işe yaramaz kardeş. Kardeş senin kalkanı bana işe yaramaz. Söyleyeyim.
Öldün. Ben izliyorum.
Evet arkadaşlar 6-2 çok kolay yani ölüyor.
Ben seni izliyorum. Oynamıyorum ki. Oynasana.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Yeni reklam geldi ama.
Gel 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 gel. Bom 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 bom.
Gel.
Gel lan buraya. Bom öldü. Aha. Sana yarar oğlum baba baba. Can can.
İşte bu roket arkadaşlar yani bazı oyunlarda görmüşsünüz, bazı oyunlarda boks şeyleri roket şey yapıyorlar.
En güzeli sana geldi ama. Bunu ne?
Ya sen buradan vurabiliyor musun? Gel gel. Hadi oyna ya. Ne ağladın ha?
Oynayayım mı? Oğlum sana en güçlerini ben oynamadım nasıl?
Yani he he. Hey, ne oldu? Oğlum senin var ya testeremle kesin. Yani arkadaşlar ben testereciyim. Ha buraya.
Ha ben kullanmayı öğrendim. Gelsin. Kom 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 kom.
Geldim buyurun. Beni çağırmışsınız.
Ben seni çağırmadım.
Testereci. Testereci. Nereye keselim direkt kelle. Kelle bacak.
Seni keserim.
Bizde her şey bulunur.
Önünüz abim değil o. Bir tane korkuyor arkadaşlar onun ben.
Ben mi korkuyorum? Gel. Gel buraya. Gel gel. Biraz daha kesin. Gel gel. Gel buraya.
Bacak bırakmadım.
7 2.
9-2.
9 muyum ben? 7 lan 7.
Oha ben bunu kullanmayı biliyorum. Oha oha.
Hani nereye kullanmayı biliyorsun? Allah'ını.
Bakın. Oğlum beni niye öldürüyor?
Nereye kullanmayı biliyorsun?
Beni niye öldürüyorsun üstüme yapmışsın?
Yani arkadaşlar müzik gücü.
12. Kaçta bitti?
10'a 2'ymiş arkadaşlar. Üste gösteriyormuş. O ne ya?
Biz kaç.
Öyle bana vuruyor vursa. Dokun hadi. Mesela yani korktuğu için oynamıyor artık. O ne?
Kapat.
O ne lan?
Yakalandın oğlum sen bana. Pong pong.
Benim bombam bir de olsa yakalandığı göstereceğim mesela.
Senin bomban var ya.
Evet. Ne oldu bombaya?
Öldü.
Ya bir şey göstereyim bana özelliği var ya ne onu arkadaşlar bu güçlü kırmızı çarpma tamam.
Ne gelsin hadi.
Sana ne gelse bile var ya ben güçlüyüm.
Ben kullanmayı bilmiyorum.
Oğlum bu çekici var ya kafa onu lan.
Ne oldu?
Görmedin mi ne oldu? Kafanı geçirin oğlum bu çekici var ya.
Kaçtı hiç?
Oha! Şakası.
Hı?
Gel buraya. Gel buraya. Uf.
Oha sen neredesin?
Gel buraya. Aşağı ninjayım ben. Geliyorum.
Oha. Gel lan buraya. Seni öldürürüm Allah.
Bak bak.
Senin gücünün de öğrendim seni. İnsanın gücü yok. Dur dur bekle geleyim. Hazır mı?
Ama ayıp ya. Sana bunu bu gücü göstermem lazım. Bak baba. Böyle yapıyorsun. Böyle hop.
Ben öldüm öldüm.
Ya hayırdır kardeşim sana ya.
Çok saldırdım.
Kaç kaçmış arkadaşlar? 13'e 2. Neyse reklam gelip duruyor. 2 dakika kusura bakmayın. Evet arkadaşlar bu bitti.
Po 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 po. Bu ne?
Evet arkadaşlar ben bunun ne işe yaradığını söylemeyeceğim.
Po po ping ping. Ha, po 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 po.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Tekme atıyorsun.
Tamam işte. Po ping.
Sen bunu kullanmayı bilmiyorsun ya. Bura. Ustası geldi. Allah.
Oh, senin ustanın da.
Canına bak.
Gel lan buraya. Po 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 po.
Oha.
Po. Döverim ha.
Acaba benimki bir kez atıyor. 12 böyle 20-30 kez vurabilir.
Usta Çin'le. Usta Çin'le gelirse seni öldürür.
Acaba 13'e 3.
Oh. Oha. Şşt. Bekle bekle oğlum, ben senin yanına daha gelmedim. Bekle aşağı gel lan. Po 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 po.
Benimki bir kırmızı yansa var ya ağzına ederim.
Ha tamam. İşte tamam. İşte özür dilerim. Oha oha. Oha.
Bana bulaşmayacak arkadaşlar ya. Ama ben arkadaşlar sanırım benimki hepsi alev. Evet alev atıyor. Ama bu pembe anlamadım.
Seni öldürürüm oğlum.
Gel lan buraya. Sen
Ama gel ya.
beklesene, sen puanına bakayım.
Allah Allah.
Sen puanına bakayım bakayım.
Ne yes? Ne oluyor lan?
Oo. <laughs> Oğlum sen.
Arkadaşlar iki yakına durup geliyor. Evet arkadaşlar geldik. Direkt başlayalım. Şu 13'e 4. Rezillik rezillik, bu ne ya? Yine geldi arkadaşlar ya. Arkadaşlar isterseniz biz bunu böyle durduralım. Direkt geçelim. Ben bunu kazanmış olarak sayalım. Şimdi map editor ne arkadaşlar? Ona bakalım arkadaşlar. Bu ne? Ya sanırım bunda bizim şey yapmamızı istiyor. Bir tane map yapmamız lazım. Ama yapmayalım. Biz direkt oyuna geçelim. Sonra arkadaşlar direkt biz bunu deneyelim.
Kılıç ses. Kılıç ses kanı.
Kılıcımızı şey yapalım. Denemediğimiz arkadaşlar. Hiç denemediğimiz ama
Hepsini denedik.
bazılarını denedik.
Bunu ben.
Şunu. Ya bu bot, bu botmuş. Arkadaşlar biz bunu denedik.
Sen seç.
Evet ben dondurmayı seçeceğim.
Ben.
Sonra arkadaşlar hoşuma giden bir şey var mı? Bu hoşuma gitti. Sen de seç bir tane.
Ben arkadaşlar.
O gitar da güzel ama gitarı ben biliyorum. Boşver.
Nerede benimki?
Seninki hangisi?
Ben bir şey seçecektim.
Seç sen.
Ya da neredeki?
Arkadaşlar direkt go'ya basalım ve başlayalım. İşte dondurmanın ne olduğunu size direkt göstereyim. Böyle yani.
Oğlum beni öldürüyor ama ben seni öldürürüm yoksa.
Yani bak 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 oğlum bana rahat bırak.
Tamam tamam.
Kıçına var ya bir tane batırdım görürsün.
Tamam. O bu bu bu.
Yani bak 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 bak, bak kafanın gözünü yararı.
Oğlum ben keskin nişancık.
Al dondurma.
Oha aşağı attı. Ben aşağı düştüm. Öldüm ben.
Dondurma tut.
Ben su içine girdim. Öldü. Sen.
Ve Nekan öldün.
Sen beni öldürdün.
Öldün öldün.
Sen beni öldürdün.
Kazanan benim. Arkadaşlar 1-0 yeniyorum.
Benzin ver benzin. Şarjör verin lan bana. Ben kaçayım aşağı. Ha doldu. Ben niye kaçıyorum?
Yani bak bak bak.
Pom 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 pom. Gel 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 gel. Gel abi gel gel gel.
Hemen geliyorum, dondurma satıyoruz biz kardeş.
Hayır. Heh. Arkadaşlar öldüm yine.
Yani arkadaşlar
Gel ben sana dondurmayı göstereceğim.
sıra don 2-0. Arkadaşlar direkt şunu yapalım. Öldür.
Hadi ya. Hadi.
Vuramaz ki. Gel gel gel.
Ha, bam bam.
Ya birazcık da kafandan dondurmayı. Gel buraya.
Hayır. Kurtar beni.
Sen aşağı gittin mi hep ölüyorsun arkadaşlar. Dediğim gibi ve öldü. İşte bir de kanalıma abone olup ve like atarsanız çok sevinirim. <clears throat> Arkadaşlar var ya.
Şumaz izleyelim ya. Dondurma.
Arkadaşlar korkuyorum böyle belki internettedir bu oyun, bilmiyorum. Arkadaşlar sonda ben bu oyun ismini söylerim.
Ver.
Merak etmeyin, isteyen oynasın. Bir dakika 5 like üstü gelirse ikinci bölümünü çekeceğim.
Dondurma atarsın.
Acaba bu ileri gitti mi duramıyor. Freni yok. Onda biter. Başla.
Durum kaç kaç? Sen kalkan güzel almışsın bir tane.
Dondurma geliyor. Yemek ister misiniz?
Benim istemem.
Ye ye baba.
En sevmediğim şey.
Kafan istiyor. <laughs> Beyni soğuk.
Durum kaç kaç bakayım. Dur hemen saldım ya.
Durumumuz bakalım arkadaşlar. Durum 5-0 yeniyorum.
Ver.
Ya al şu dondurmayı ye ye.
Yemiyorum ben dondurma.
Güzel güzel.
Ben dondurma yemiyorum.
Baba. Kazanan olanlardan.
Sevmiyorum, sevmiyorum.
Kazanıyor kazanıyor. Bak gördün mü? Yedin mi kazanıyorsun arkadaşlar. Doğru söylüyor. Bizde yalan yok arkadaşlar.
6-0.
Dondurmayı yedin mi kazanamaz.
Bu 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 bu. Bam bam. Aç lan şunu. Aç lan şunu. Aç lan.
Ya ye şu dondurmayı rahatla.
Ben ver ağzıma koyayım.
Rahatla.
Dur elleme, dur dur.
Gel buraya gel.
Öldüreceğim ben seni.
Tut.
Bu evi koyuyorsun ama ben seni kanmam.
O zaman ye bunu.
Yedim.
Su. Biraz su iç ya.
Sen de onu iç. Keşke ben düşmesin.
Ben ölmüyorum.
Çünkü sen şeysin, ben öldüm ya.
Arkadaşlar 7-0. Ben bunu 0'da bırakmak istiyorum.
Ben de seni 7'de bırakmak istiyorum.
Arkadaşlar o düşmese de ben düşüyordu. Yok ben düşmüyormuş.
Düşüyordu.
Ben tutunurdum.
Evet.
Bak benim taktiğimi hala arkadaşlar bu anlamıyor.
12 tane.
Benim taktiğim arkadaşlar bu başlıyor. Biz başlıyoruz. Direkt bunu altına atıyorum ben. Fark ettiysen o buzlar sana battı mı böyle ya da dokundurdun mu şey yapıyor. Bak. Dokundurdun mu bak hasar veriyor, gördün mü? Bir de havada kalıyor ya, ben direkt sana dalıyorum.
Ben düşmeseydim sen düşecektin.
Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz bir like bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Bye bye.